Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye uyardı, Erbil uyandı. Değerli izleyenler, ABD tarafından desteklenen PKK-YPG terör örgütüne her geçen gün daha fazla maruz kalan Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi sonunda Türkiye'nin uyardığı noktaya geldi. Terör örgütü PKK'nın Metina Dağı'nda öldürdüğü peşmergelerin anmasında konuşan Kuzey Irak Bölgesel Hükümeti Peşmerge Bakan Yardımcısı Serbest Lezgin, PKK'nın Kürtlere hizmet etmediğini söyledi. Kuzey Irak'ta yayın yapan Bas News'e konuşan Lezgin, PKK'nın birçok kesim tarafından kullanıldığını belirterek Türkiye'deki Kürtlere de mesaj gönderdi. PKK'nın Türk Kurtuluş Hareketi ile hiçbir ilgisi yok. Sadece Kürdistan bölgesi için değil, diğer parçalar için de baş ağrısı oldular. Binlerce Kürt kız ve erkeğini ölüme gönderdiler. Türkiye'deki kardeşlerimiz şu doğruyu bilmeliler. DAEŞ'i nasıl kullandılar ve bölgede büyük bir savaşa neden oldularsa PKK'yı da aynı şekilde kullanıyorlar. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi bölgesinin kazanımlarının geriletilmesi için de kullanıyorlar. İnandı, itiraflarda bulundu. 22,5 yıla kadar hapsi istenen İnandı, örgüt Biden'a çok güveniyordu. Türkiye konusunda olumsuz adım atmayacağı anlaşılınca büyük şaşkınlık yaşandı.